Ya arkadaş nerede kaldınız yahu? Bir saate geleceğim dediniz, yoksunuz.
E geldik işte, ne var mutfakta iş uzun sürdü Veysi abicim.
Yalnız bu Suzan da insafsız çıktı ha. Bir insana üç saat masaj yaptırılır mı? Gerçi benim çocuğumu doğuracak sonuçta. Ben yaparım. <laughs>
Oo Ahmet. Ne zaman başladın oğlum sen çalışmaya? Bu ne lan? Nasıl yaptın sen bunu?
Ya kardeşim saat kaç oldu? Nerede kaldınız ya?
E ne oluyor? Geldik işte ya. No sinir. Ben bu iş yerinde sinir minir istemiyorum.
Bravo.
E tamam da oğlum hani hep beraber güle oynaya yapacaktık. Sadece beni çalıştırıyorsunuz.
Ya Ahmet sakin olsana oğlum, geldik işte ya. Biraz da güle güle çalışır oynarız, bir şey yaparız yani.
Tamam canım işte gülü gülü mülü gülü yaparız, hiç merak etmeyin. Hadi bakalım kardeşler takımı. Hadi.
Karşı karşıya geldik bak sonunda, hayır olsun. Bugün yarın çarşı karışır elbet, haberin olsun. Hayaller nerede, gerçekler diye merakta insanlar. Ama yaptığın ettiğin ne varsa karşındadır illa. Allah'ım ne olur korktuğum başıma gelmemiş olsun. Gençliğim eyvah ellerin diline düşmez inşallah. Hayaller nerede, gerçekler diye merakta insanlar. Ama yaptığın ettiğin ne varsa karşındadır illa. Allah'ım ne olur korktuğum başıma gelmemiş.
Olsun. Gençliğim eyvah ellerinde yine düşmez inşallah.
Ne yapıyor lan bu manyak?
Ayranla daha iyi oldu galiba.
Ya Veysi abi sen var ya harika bir insansın ya. Resmen Apollo heykeli gibi oldun ha.
Evet. Yalnız çocuklar ben bayağı da yoruldum. Vallahi bayağı yoruldum. Çünkü ben uzun zamandır böyle çalışmamıştım ya.
Vallahi iyi oldu be böyle ha. Dört kardeş. Güzel güzel çalışıyoruz.
Allah güzel oldu, güzel. Yani bana da iyi geliyor size vakit geçirmek.
Ya çocuklar şimdi konuyu da açıp böyle muhabbete durup sıkmayayım diyorum ama... Vallahi aklımdan da çıkmıyor bir türlü. Hadi biz burada iyiyiz, güzeliz. E bu iş nasıl olacak?
Ya vallahi enişte ben de onu düşünüyorum ha. Yani annemler illaki öğrenecekler bunu.
Ah ya. Ya ben var ya ben acayip utanıyorum he. Bu anneler öğrenince biz bunların yüzlerine nasıl bakacağız?
Allah Allah sen niye utanıyorsun oğlum? Senin utanacak bir şey yapmadın ki. Babamlar utansın.
Vallahi ben de çok korkuyorum. Çok da merak ediyorum ne olacağını. Çünkü annelerin öğrenmesi an meselesi. Ya Veysi abi ya. Ya iğrenç kokuyorsun ya.
Evet galiba ayran o kadar da iyi olmadı.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.